Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye, dünkü yayında yaşadığımız kaybın acısını da eğer şansımız yanımızdaysa fazlasıyla çıkarmaya geldik. Yayında gerçekten güzel sikildik. Harbiden çok tertemiz siktiler bizi dün akşam. Umarım bugün sıra bize gelmiştir. Bir iadeye ziyaret yaparız diyelim. Videonun, videonun öncesinde ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme, küfür vesaire olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de şimdiden bol şans diliyorum. Dedeciğim biraz farm yapalım seninle. Ardından duruma göre bir satın alım yapalım eğer günündeysen. Bakacağız duruma göre, yaptığı hareketlere göre vuruşlarımızı yapacağız biz. Dede yeter ki vermek istesin ya. Vermek istediği zaman gerçekten önünde kimse duramıyor. Ama bunu yapmak istemesi bizim için çok önemli. Dün akşam yapmamış olabilir ama bugün yapmayacağı anlamına gelmez. Çarpan. Dede buraya çarpan attın. Hadi bir tanem. Dede çarpan ver lan. Ananı sikeyim. beş yüz on bir katı tertemiz. Yani oraya çarpan atsan o kadar güzel olacak ki. Şöyle ekstra bir şey yapması lazım ama ekranda scatter var. Scatter olmadan ya da dört scatter'la beraber bir ekstra yaparsa on numara beş yıldız olur. Bilmiyorum, bakacağız. Durum vaziyet neyi gösteriyor? Nasıl ilerleyeceğiz? Ne yapmamız gerektiğini dede bize gösterecek. Şöyle mavi kupa. Dede çarpan. Nice! Amına koyayım, biraz daha devam et. Yüzük de ver lan. Aferin amına koyayım, şimdi kupa. Güzel amına koyayım, efsanesin lan. Yeşil verdin. Aferin lan dede sana. Mükemmelsin lan dede. bin iki yüz altmış dokuz katına. otuz beş çarpanla da tertemiz. Kılçıksız ama gerçekten sıkıntısız. kırk dört bin dört yüz lira. Biraz daha farm yapmak istiyorum. Biraz daha farm yapacağım duruma göre. Kasamız güzel. Duruma göre gerçekten böyle satın alma geçiş yapabilirim. Ama biraz farm yapmayı hak etti. Şöyle mavi alayım. Bir de çarpan alayım. Bak ekranda scatter'ımız yok. Çarpan versene bir tanem. Aşkım, canımın içi, göz bebeğim. Versene. Buraya çarpandan kaldırdın. Dede çarpan at bak, kırmızı mavi.
Çarpan. Ananı sikeyim. At artık şu amına koydum çarpanını ya. Daha ne kadar patlama yapacaksın? Artık orada yapması gereken çarpan atmaktı ama maalesef atmadı. Tamam, sarı alayım. Kupa alayım. Fena değil ekranlar. Her an bir bonus şekli yapabilir. Ee, tekrardan güzel bir ödeme de yapabilir. Ama boş ekrana çarpan atma ya. Harbiden boş ekrana çarpan atma. Bak çok güzel taç geldi. Scatter gelir mi? Gelmedi. Taçlar güzel geldi de en kötü o zaman şöyle yapabilirdi. Scatter vermeyip çarpan da verebilirdi de. Olmadı. Kırmızı. Ananı sikeyim. Bir tane daha ver. Dede bir tane daha versene. İki gözümün içi. Niye vermiyorsun? Oğlum hadi patlama yapman lazım ya. Bomboş geçiyorsun dede. Ekstra bir şeyler yapman lazım senin. Niye yapmıyorsun? Ya gözünü seveyim ya. Gerçekten gözünü seveyim. Yani o scatter'ların orada numunelik gibi ne işi var? on yedi çarpan tertemiz kaçtı bak. Tepki bile veremedim. Anasını sikeyim, tepki bile veremedim. Bir hışımla geldi gitti amına koyduğum çarpanı ya. Üçte bırakma bak. İndirmişken ya dört tane indiriyorsun ya hiç indirmiyorsun. Güzel patlayıp arkasına çarpan atıyorsun ya. Amına koyayım çarpan diyoruz. Çarpan geliyor evet. Okey ama patlama yapmıyor. Bir şeyler eksik. Abi bir satın alım yapalım ya. yirmi binden yapıştırıyorum. Dedem üzmüyorsun, boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları hiçbir şekilde esirgememen lazım. Hadi bir tanem benim. Üzme bak. Satın alımlarda bazen üzdüğün oluyor ama bu sefer üzmeyeceğine inanıyorum. Şu sarılar bir gelse ardına kırmızı, mor, yeşil. Ekran o kadar güzel bir şekilde devam edecekti ki sıkıntı yok. Biraz daha devam et buraya. Taç gelir mi lan? Ananı sikeyim, taç ver. Dede taç gönder. Amına koyayım, sınırda bırakıyorsun ya. Anasını siktiğim tacını niye sınırda bırakıyorsun?
Hadi. Tamam yeşil. Bak yeşil gönder, mavi gönder. Bu çarpan yetmez, bir tane daha göndermen lazım. Evet, çarpan gelsin artık. Niye gelmiyor bu çarpan? Bir göndersen o kadar güzel olacak ki. Kırmızı ya da mavi. Son sekiz. Ödemek isterse evet çok güzel ödeyebilir. Ama iki spin boş geçti. Hadi artık. Devam et şuraya bak, kupa ver. Dede çarpan ver buraya, kaldır. Ananı sikeyim senin ben, tamam mı? Çok daha güzel olabilir bak. Harbiden çok daha güzel ekranlar verebilirsin. Çok daha güzel patlamalar yapabilirsin. Ama neden yapmıyorsun? Yani yapmaman için hiçbir sebep yok. Mor at, mavi at, sarı da gelsin, çarpan da gelsin. Dede kaldır. Çarpan at lan buraya. Ananı sikeyim senin. Yani dört yüz doksan katı kenarda güzel de çarpanımız var aslında. Yükseleceğim. yirmi beş binden yapıştırıyorum. Üzmüyorsun bir tanem ya. Tamam yirmi binde bir tık üzmüş olabilirsin. Bir ufak zarar yazmış olabilirsin ama yani yirmi beş binde üzmezsin herhalde. Bomboş geçiyorsun ya. Bomboş geçiyorsun. Hadi dede. Hadi artık. Tamam devam et bak mavi. Belki yüzük. Bir tane daha çarpan. Dede bir tane daha göndersene çarpanı. Çarpanların çok daha güzel olması gerekiyor. Kırmızı. Ananı sikeyim. Devam et lan. Kırmızı var sana ver. Şimdi kırmızı. Nice amına koyayım, başka atarsın. Bir tane büyük çarpan. Aferin oğluma benim ya. Aferin bir tane benim. on altı çarpanla da buradan on sekiz bin altı yüz aldık. Daha iyi bir spinimiz var. Bahsimiz çıktı. Şöyle güzel de bir kâra geçelim ya. Mesela az önceki zararı bir çıkartalım öncelikle. Sadece yapman gereken güzel bir ekran vermek. Yeşil mesela. Ya neden bir tane yeşil göndermiyorsun canımın içi? Yapman gereken orada bir tane yeşil atmak ya. Son spinde ver. Tamam devam et bak mavi. Yeşil kum saati. Ananı sikeyim kum saati ver. Ver.
Nice amına koyayım ya. Bir tane de bir çarpan ver. Vermesen de olur canımın içi. üç bin dört yüz seksen yedi katına. yirmi üç çarpanla da kılçıksız seksen bin lira koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Affetmezler dede. Devam edeceğim. yirmi beş binden devam ediyorum. Hadi bakalım. Sen de beni üzmemeye devam ediyorsun. Şimdi şöyle yapacağım. yirmi beş bin alıyorum. Altına öderse kaçarız. Üstüne öderse devam ederiz abi. Bunu daha önce daha öncelerde çok kez yaptım. Altını ödemesin. Devam edelim. Hiç problem yok. Sarı, kırmızı, aferin lan sana. Kırmızı da verdin. Nice amına koyayım şimdi kupa. Güzel amına koyayım. Başka atarsın lan. Ver. Nice. Olur. Olur. Olur güzelim. Olur bir tanem. Olur aşkım benim. yirmi bir bin sekiz yüz. Devamı da gelsin. Hadi bak devamı da gelsin. Hemen hemen bahsimiz çıktı. Hatta şu an çıktı diyebilirim. Çok güzelsin sen. Uzatma var ya on numara beş yıldız oldu ya. Sıfırdan on sekiz çarpanla başladık. Anasını sikeyim, çok güzel oldu. Hadi bakalım. Burada inanılmaz güzel bir şekilde almamız gerekiyor. Çok güzel bir şekilde almamız lazım. Minimum yüz yüz elli bin öder. Ama ekranlar oturursa. Bir sonraki satın alımada tabii ki yer verdi kendisi. Dedemiz, iki gözümüzün çiçeği, bir tanemiz aşkımız. Sakallımız ya, anasını siktiğim. Ölüyor yani. Ödemek istediği zaman gerçekten dediğim gibi bunu her zaman söylüyorum. Önünde kimse duramıyor. Tabii daha bir şey ödemedi, daha adam akıllı kâra geçemedik. Bomboş geçiyorsun, ananı sikeyim senin. İlla küfür mü edelim sana ya? İltifat yaramıyor mu? Amına koyduğum evladı. Çarpan. Dede niye çarpan atmıyorsun? Neden çarpan göndermiyorsun? Devam et bak, mor, yeşil, kırmızı. Ver kırmızıyı, ardına kupayı. Amına koyayım, olur olur olur, sıkıntı yok. yirmi beş çarpanla da on beş bin üç yüz aldık. Daha üç spinimiz var. Sadece yapman gereken güzel bir ekran atmak. Mesela buraya taç ver. Dede taç ver lan. Dede taç at. Ananı sikeyim. Niye atmıyorsun taç? Eskaza üç tane taç gelse mesela. Mükemmel olmaz mıydı? Sarı, mor. Çarpan alayım öncesinde. Kaldır.
Dede kaldır lan, kupa da gelebilir. Ananı sikeyim senin, niye çarpan atmıyorsun? Devam. Almışken yirmi beş binden devam edelim. Aynı şekilde altını öderse kaçıyoruz. Bahsimizin altını öderse kaçıyoruz. Üstünü öderse de devam ediyoruz. Sen bize bir ışık göster, biz devam edeceğiz ya. Sıkıntı yok. Hadi boş geçme. Bak on altı çarpan tertemiz kılçıksız aldık. Devamı da gelsin lan. Ananı sikeyim. Kum saatleri geldi zannettim. Harbiden kum saatleri geldi zannettim. Mavi. Kırmızı gönder. Güzel oğlum benim. Mor gönder. Aferin lan. Sarı ver, mor ver. Nice. Olur. sekiz yüz elli katına. Şöyle yirmi iki çarpanla da on sekiz bin yedi yüz. Daha bahsimiz çıkmadı ama yeterli sayıda spinimiz var. Bahsimizin çıkacağına inanıyorum. Yaparsın, neden olmasın. Kum saati mesela. Aferin lan. Çarpan şimdi. Dede çarpan ver lan, kaldır. Ananı sikeyim senin ben, tamam mı? O katına çarpan atmadın ya. Ver ver, hiç bekleme. Çarpan. Ver artık ya, gözünü seveyim. beş yüz altmış iki katı. Oy oy. Neyse bahsimiz çıktı. Şöyle şuradan da yedi bin aldık. Daha dört spinimiz var. Ödersin herhalde bir tanem. Evet, şöyle güzel bir reklam. Es kaza, güzel bir patlama arkası. Çarpan on numara beş yıldız olur. Mor yeşil. Dedi çarpan. Bak mor da geliyor. Nice amına koyayım, çarpan da geldi. Şimdi sarı. Aferin lan sana. Kum saati ver. Nice. Kum saati. Amına koyayım bu kadar ya. Başka ne gelir? Aferin lan sana. bin altı yüz yetmiş beş katına. Tertemiz otuz yedi çarpanla da kılçıksız altmış iki bin lira koymaya devam ediyoruz. Dedeye güzel bir şekilde koymaya devam ediyoruz. Son spinde de verdin. Vermesem de olur. Problem değil. yirmi beş binden devam ediyorum. Totem aynı abi. Altını öderse kaçıyoruz. Üstünü öderse devam ediyoruz. Ver bir tanem ver. iki yüzüm iki. Ver sen, yeter ki vermek iste. Ben üzerine gelirim senin, problem değil. Yeşil. Tamam yeşil gönder bak hadi. Şöyle var ya, bir şey diyeyim mi? Yüksek çarpanlarımız olsa o kadar güzel ödemeler alırdık ki, o kadar kılçıksız ödemeler alırdık ki harbiden tadından yenmezdi.
Hadi boş geçmemen lazım. Boş geçmemen lazım senin. Yapma şunu artık. Bomboş geçiyorsun bak. Ödemen lazım. Ananı sikeceğim bak hadi. Kupa ver buraya. Ya şaka mısın sen dede? Bomboş geçtin, devam et bak yüzük. Nice amına koyayım, bir tane daha çarpan ver. Nice. Olur. dört bin katına. Tertemiz. on çarpanla da kılçıksız kırk bin lira. Yine çıkarttık bahsimizi. Hatta son bir tane de spinimiz var. Veriyorsun. Problem değil. Ben devam ediyorum abi. Bahsimin üstünü ödediği sürece ben dedenin üstüne gitmeye devam ediyorum. Burada da ver lan. Burada da güzel bir şekilde ver. Yani yakalamışken alalım abi. Alabildiğimizi almaya çalışalım en azından. Alamasak da en fazla kardan zarar yazar. O da çok üzmez. Şöyle mor alayım. Sarı alayım. Hadi alacağız. Alacağız. Güzel bir şekilde alacağız. Yap. Boş geçme bak. Mavi. Çok güzel. Bu çarpan yetmez ama bir tane daha göndermen lazım. Dede çarpan. Taç ver lan. Ananı sikeyim taç. Orospu çocuğu taç. Bir gelsen o kadar güzel olacak ki. Mavi geldi. Kırmızı da gelebilir. Dede kırmızı ver ya da kupa ver. Aferin oğluma benim. Kupa at. Nice. Şimdi kırmızı. Amına kodumun kırmızısı. Anasını siktiğim kırmızısı. Altı spin var. Daha bahsimiz çıkmadı. Ama çıkartacağını düşünüyorum. Tamam, çok güzel. Kum saati. Aferin sana. Başka ne atarsın? Mor da gelsin lan. Aferin dedeme benim ya. Aferin güzelime benim ya. on dokuz çarpanla da buradan da on beş bin aldık. Bahsimiz yine çıktı. Yine dedemizin üzerine gideceğiz bakalım. Yine kendine böyle bir tane satın alımlık hak kazandırdı. Çarpan. Kaldırdın. Hiç bekleme bak. At! Çarpan at buraya hadi lan. Ananı sikeyim, çarpan versene. Nice oğlum o benim ya. Aferin oğlum o benim ya. İşte bu abi. Tertemiz alıyoruz. Kılçıksız alıyoruz. Alıyor kendine. Devam ediyoruz. bir yirmi beşlik daha yapıştırıyorum bakalım. Hadi iki gözümün çiğ. Hadi aşkım. Hadi bir tanem. Ödüyorsun ya. İltifat ediyoruz. Öyle demiyor. Ama küfür ediyoruz. Ödüyor. Harbiden. Böyle Fenerbahçe'de bir tane futbolcu vardı. vardı. Valencia, orospunun evladı. Böyle iltifat ediyorsun gol atmıyordu. Kü- küfür ediyorsun gol atıyordu. Dede de öyle. Dedeyi ona, ona benzetiyorum. Bu da küfürle çalışıyor. yedi çarpan güzel. dokuzda spinimiz var, fena değil. Bir ekran oturursa, bir güzel patlama yaparsa güzel sembollerle on numara beş yıldız ödemeler alabiliriz. Hadi bir şans daha yarat ya. Bir kere daha satın alım yapalım senden. Kaldır. Atsana oğlum çarpan. Atsana güzelim çarpan. Yapsana patlama. Ananı sikeyim. Son iki spin. Lan son spin de ver. Dedi amına koyayım ya. Sıkıntı yok. Devam etmeyeceğim daha fazla. Çünkü yani yirmi beş bin liraya iki bin lira verdi. Dediğimi yapacağım. Bahsimin altını ödedik. Kaçacağım ama çok daha güzel ödeme bekliyordum. Ne yalan söyleyeyim. Yani bu kadar kötü ödemezsin diye düşünüyordum. Sıkıntı yok. Aldık. Tertemiz. Dünkü yayında kaybettiğimiz paranın acısını fazlasıyla çıkardık. Çıkarmışken de kaçalım. Yine bu videoyu boş geçmeyelim. üç kişiye cep harçlığı şeklimizi yapalım. Bir önceki videonun kazananlarını aşağıda böyle yorumlu yorumu sabitliyorum. Sabitli yorumun altına da yanıt olarak atıyorum. Kazanan arkadaşlar kendini oradan teyit edebilir. Kime çıktığını teyit edebilirsiniz. Şeffaf bir şekilde paylaşıyorum. Bu video özelliği yine dediğim gibi üç arkadaşıma, üç kardeşime cep harçlığı şeklini yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.